Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün dondurma çubuğuyla güzel bir motif çalışmamız olacak. Şimdi motifimizin yapım aşamasına geçiyorum arkadaşlar. 6 zincir çekelim arkadaşlar. 2, 3, 4, 5, 6. Bir halka oluşturduk. Bu şekil. 1, 2, 3. Bir trabzan alıyoruz. İkinci trabzanımız. Oluşturduğumuz halkanın içerisine 3 ve 4 trabzan. 4 trabzan alıp 1, 2, 3, 4 zincir çekiyoruz arkadaşlar. Yine 4 trabzan alıyoruz. Motifimizin yapımı oldukça kolay arkadaşlar. 2, 3 ve 4. Yine 4 zincir çekeceğiz. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Bu şekilde bir motif oluşturduk. 4 zincir çekip buradaki zincirin tepesine batarak birleştiriyoruz. Ve şu boşluğa geçiş yapacağız. Bunun için bu şekil ilmeğin içinden gizli geçiş yapacağız arkadaşlar. Bu şekilde 4 zincir battığımız yere sık iğne yapıyoruz. Burada arkadaşlar çubuğumuzu alıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane batacağız arkadaşlar. Evet. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane battık. Yine bir zincirle ipimizi sabitledik. Diğer kutucuğa geldik. Buraya da aynı şekilde 2. Modelimiz çok kolay arkadaşlar. Oda takımları, yatak takımları için ya da hırka falan da yapabilirsiniz. Kazak da yapabilirsiniz. Motif yapımı çok kolay çünkü çabucak bitecek bir model. 4, 5, 6 ve 7. Bu şekilde arkadaşlar dört kenarında 7'şer ilmek alacağız. Bitirip geliyorum. Evet arkadaşlar, dört kenarımızı da tamamladık. Bu şekilde. Şimdi yine sık iğne ile karşıya geçeceğiz. Burada aldığımız ilmeğin boyuna gelene kadar 2, 3, 4, 5 zincir çekelim. 5 yeterli olacaktır. Bu şekilde aynı ebatta olacak. 1, 2 zincir, 3 zincir çekiyoruz arkadaşlar. Aynı yere batıyoruz. Arada boşluğumuz yok. Zincir çekmiyoruz. Yine İlmeğimizin içine batıyoruz. 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Aynı yere batıyoruz. Arada yine zincir çekmiyoruz. Yine ilmeğin içine battık. 2, 3. Aynı yere batıyoruz. Motif yapımı çok kolay arkadaşlar. Günde herhalde 40-50 tane rahat yapılabilir bir motif. Çünkü 5 dakikada bitirilebilecek şekilde oldukça kolay ve bitince de çok gösterişli duruyor. Çok zarif duruyor. Evet. Bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi yapımı oldukça basit ve kolay. Ben modeli devam ettirelim. Bir sıra daha gidelim. Sonrasında tamamlayıp döneceğim. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Evet. Arada zincir çekmeden bütün ilmeklerimizi doldurup gelelim. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde. Onu bir de maviyle denemiştim. Yani bunun bitmiş hali çok daha güzel arkadaşlar. Şöyle denemenizi tavsiye ederim. Çok zarif ve şık bir model. Bir farklı modelimizde tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın, mutlu kalın arkadaşlar.